Evet, şimdi de bastonla rampada nasıl inilir, nasıl çıkılır onu birlikte deniyoruz. Normal baston tutuşunu tuttuk. Önce sağ ve sol kenarı bir yoklayalım. Rampanın ne kadar genişlikte olduğunu anlamak için. Eğer çok geniş değilse ortadan, çok genişse sağdan gidilebilir. Bu rampada ortadan gidilebilir. Çok geniş bir rampa değil. Her iki yöne vurarak ya da şimdi bir daha gösterelim, bir de sürüyerek, ki ben sürüyerek tercih ediyorum. Eğer zemin bununki gibi pürüzsüzse sürüyerek baston tekniğini kullanın. Eğer zemin sürmeye müsait değilse vurarak, bir de çıkışı gösterelim. Şimdi ben rampanın başında bekliyorum. Videoyu çeken arkadaşım da merdivenlerden çıkıyor.
Tamamdır hocam.
Gene normal bastonu aynı tutuşunda her zamanki gibi klasik tutuşta tutuyoruz. Önce rampanın başını buluyoruz. Sonra solu ve sağını kontrol ediyoruz. Rampanın genişliğine bakıyoruz. Rampanın genişliği uygun. Ortadan çıkıyoruz. Bastonu sürüyerek kullanıyoruz. Eğer zemin pürüzsüzse burada olduğu gibi. Zemin pürüzlüyse bastonu vurarak da kullanabiliriz. Şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.